Gama Yayınları Fen Bilimleri 9. denemenin çözümleriyle beraberiz. Birinci sorumuz elektriklenme ile alakalı bir soru. K cismini X ve Y kürelerine yaklaştırdığımızda Y küresi eksi yükle yüklenir. O yüzden bu bir yaklaştırma sorusudur. Eksi yükler birbirini ittiği için Y'de eksiler kümelenir. X küremizde artı yükle yüklenir. Şimdi şıklarımıza baktığımızda X'in son konumdaki yükünü ve yapılan işlemi soruyor bize. Yapılan işlemimiz bir kere yaklaştırma. O yüzden sürtünmeyi ve dokunmayı eliyoruz. Yaklaştırmayla alakalı bir soru. X'in yük çeşidi de bakıyoruz burada beyaz olan artı yük demek. Zaten burada biz artı yük olduğunu tespit etmiştik. Burada da yine artı yükle yüklendiğini görüyoruz. Cevabımız C şıkkı. İkinci sorumuza baktığımızda kasnakların düz bağlı ve çapraz bağlı olmasına göre tur sayılarını ve dönme yönlerini bize soruyor. Şekildeki kasnaklarla kurulan sistemde K kasnağı ok yönünde 6 tur dönerse diyor. Şimdi bakalım K kasnağının yarıçapı R. Bu hangisine bağlı? L'ye bağlı. L'ninki de 3R. O yüzden 1'e 3 oranı var. Bu 2 tur döner. Bu 2 tur dönerse L, M kasnağı da 2 tur döner. Çünkü yapışık kasnaklar aynı turda döner. Bu da 2 tur döner. Küçük 2 tur dönüyorsa N ondan büyük olduğu için 1 tur döner. 2 yarıçapa 1 yarıçap oranı var. 1 tur döner. Şimdi dönme yönüne bakalım. Düz bağlılar aynı yönde dönerken ters bağlılar zıt döner. O yüzden eksi yönde 1 tur döner. Cevabımız B şıkkı. Üçüncü sorumuza baktığımızda elektriklenme ile alakalı bir soru. K ve L elektroskopları var. Ayşe öğretmen diyor ki bunları birbirine temas ettirdiğimizde ikisi de artı yüklü ancak K'nın artı yükü daha fazla. O yüzden temas ettirdiğimizde K'nın çekme oranı daha fazla olacak. Bunlar normalde birbirini itecek ama bunun içerisindeki nötrlerden bir kısım eksiği kendisine doğru çekecek K elektroskobu. Anahtarı kapattığımızda neler olur demiş. K'nın da dokunma ile elektriklenme gerçekleşirken K'dan L'ye fazla olan artı yükler geçer demiş. Hayır, asla artı yükler hareket etmez. Elektriklenme olayında dokunma ile elektriklenmede her zaman eksi yükler hareket halindedir. Artı yükler çekirdekte sabittir. O yüzden K'nın bu cümlesi yanlış. D şıkkına baktığımızda yük geçişini yanlış söylemiştir. L'den K'ya eksi yükler geçecek olacaktır. Cevabımız D şıkkı.
Dördüncü sorumuza baktığımızda bir katı basıncı sorusu. Cismi şekildeki insan F kuvveti ile duvara doğru ittiriyor. Y cismi Y duvarına basıncı soruyor soru bize. Bir de cisim ağırlığından dolayı G ağırlıklıymış cismimiz. X duvarına bir basınç uygulayacak. X duvarının taban yüzey alanının 3S olduğunu görüyoruz. İnsanın kuvveti de 4G ağırlığına denkmiş. O yüzden insanın basıncını bulalım önce. 4G bölü S. Çünkü Y duvarımız S. O yüzden buna basınç olarak PY diyebiliriz. X'e bakalım. Yani X'te X duvarına yapılan basınca da cisim kendi ağırlığından dolayı zemine basınç uygulayacak. Yani şuradan baktığımızda PY, PX'in bu 3'üdü. Bu 4 kat, bu payda da 3, 12 kat, 12 kat daha büyük PY, PX'te. 12 kat daha büyük gözüküyor. Çünkü bu 3'e bölünmüş, bu 4'üne çarpılmış. Bu önce 1 olabilmesi için burada 3 olması lazım. Bir de 4 katı var. O yüzden 12 kat fazladır. Yani P2, burada Y duvarı P2 oluyor. P2 P1'in 12 katıdır. Cevabımız D şıkkı. Beşinci sorumuz genotip ve fenotiplerini vermiş. Hatta fenotiplerini vermiş. Bu fenotiplere göre baskını çekiniği belirlemiş. 3 tane öncül vermiş. Hepsi yuvarlak tohumlu. Yuvarlak tohumlular baskın olma ihtimalini soruyor bize. Yeşil ve sarı tohumlu olma ihtimallerini soruyor. Hepsi kısa gövdeli, yani çekinik özelliği soruyor. Bakalım bu 3 öncülün genotipini hangi öğrenci doğru cevaplamış? Aslı, Ahmet, Ege. Aslı'nın öncüllerine bakalım. Hepsi yuvarlak tohumlu. Hepsi yuvarlak tohumlu olabilir mi? Birincide evet. Çünkü iki baskınımız her zaman diğerlerine baskın gelir. Bu olabilir. İkinci öncül yeşil ve sarı renkli olma ihtimali var mı ikincide? Evet. Yeşil ve sarı olma ihtimali var. Aslı bunu da doğru söylemiş. Hepsi kısa gövdeli. Bakalım hepsi kısa gövdeli çekinik. Evet. Aslı'nın 3 öncülü de doğru. Ahmet'e bakıyoruz. Evet. Birinci öncülü hepsi yuvarlak olabilir.
Yeşil ve sarı tohumlu evet olabilir. Ama hepsi kısa gövdeli dediği için şuradan hepsi kısa gövdeli olayını bu bozuyor. Bu olamaz. Ege'ye bakalım. Evet, hepsi yuvarlak tohumlu olabilir. Bu da burada yanlış var. Yeşil ve sarı tohumlu diyor. Buradan yeşil tohumlu çıkmaz. Çünkü çaprazlanan bireyin baskın fenotipi var, genotipi var. Buradan yeşil çıkmaz. O yüzden bunu da eliyoruz. Sadece Aslı'nın 3'te 3 doğrusudur. Cevabımız A şıkkı. Altıncı sorumuza baktığımızda madde döngüleri konumuzun su döngüsünden bahsediyor. İşte buharlaşma, yoğuşma, bunlar suyun döngüsüyle alakalı. Bir de canlıların yapısına katılıyor tabii ki su. Diyor ki 2 numaralı kısım suyun hangi döngüsünden bahsediyor? Canlılardan su solunum sonucu açığa çıkar. Hem hayvanlardan hem insandan solunum sonucu doğaya verilir. O yüzden bu olay 2 numaralı olay solunumdur. Cevabımız A şıkkı. 7. sorumuz bir kimyasal değişim sorusu, kimyasal tepkime sorusu. İki tane olay vermiş. Denizin olayı, kömürün yanması tabii ki kimyasal bir olay. Hidrojenin oksijenle birleşip suyun oluşması da yine bir kimyasal olay. Bu örnekleri en iyi kim yorumlamıştır diyor. Deniz ve Ege'ye bakalım. Deniz fiziksel değişimdir. Hayır, yanlış. Bu kimyasal olay olduğunu görüyoruz. A şıkkımız gitti. B. Alevli yanma. Evet, kömürün yanması alevli yanma olabilir. Ege'ninkine bakalım. Maddenin tanecik yapısının değiştiği olaylara örnek. Bunu da kabul ediyoruz. Tanecik yapısının yapısı değişiyor. Yani kimyasal bir tepkime. Bunu kabul ediyoruz. Cevabımız B şıkkı. 8. sorumuz bir elektroskopa cismin yaklaştırılması ve dokundurulmasıyla alakalı bir yorum istiyor bizden. Öncelikle birinci durumda yaklaştırmış, yaklaştırdığında yapraklar açılmış ama eksi yükle açılmış. Demek ki K cismimizi yaklaştırdığımızda eksi bir yüke sahip ki topuza yaklaştırdığımızda eksi yükler yapraklara kaçmış ve yapraklar açılmış. K'nın yük durumunu buradan tespit ediyoruz. İkinci durumda ne olur diyor. İkinci durumda da biz eksi yüklü elektroskobu dokundurduğumuzda bu eksi yükler artı yüklü elektroskoba geçer. Çünkü çekeceğinden önce bir kısmını nötrler, yapraklar biraz kapanır. Daha da dokundurmaya devam edersek tamamen elektroskobu nötrleyebilir. Nötrlerse de yapraklar tamamen kapanır. Tamamen kapanma ama biraz daha açılır öncülü yanlıştır. Cevabımız 1 ve 3 Ceyhan.
Dokuzuncu sorumuz yine yüklerin birbiriyle itmesi ve çekmesiyle alakalı bir soru. İki tane öncülümüz var. Bu iki öncülü iyi okuyacağız. Şıklarımızda da bu X, Y, Z'nin yüklerini tahmin edeceğiz. Birinci işlem, X cismi Y cismine yaklaştırıldığında Y cismini çekiyor. Demek ki bunlar zıt yüklü ya da biri nötr biri yüklü. Y cismini çekiyorsa bu artı yüklüdür, bu eksi yüklü ya da bu artı yüklüdür, bu eksi yüklü. Şıklardan bunların zıt yüklü veya da nötr, birinin nötr birinin artı ya da eksi olduğunu tahmin edeceğiz. Bakalım. Bu artı yüklü, bu nötr olabilir. Bu 1, 2, 3, 4 eksi yüklü. 1, 2, 3, 4. Bu da eksi yüklü. Demiştik ki ya nötr olacak ya zıt yüklü olacaktı yüklerimiz. O yüzden B'nin burada olmayacağını görüyoruz. Diğerlerine de bakalım. Bu eksi yüklü, bu artı yüklü olabilir. Birbirini çekebilirler. Bu eksi yüklü, bu nötr olabilir. Yani bir cismin bir cismi çekebilmesi için ya zıt yüklü olması lazım ya da biri artıysa diğeri nötr, biri eksi ise diğeri nötr olabilme ihtimali var. O yüzden ikisi de aynı yüklüyse birbirini çekme ihtimali yoktur. O yüzden B şıkkında X ve Y direkt ikisi de eksi yüklü olduğu için birbirini çekemezler. Birinci öncülümüzü burada yanlışlıyor bu cevabımız. Olamaz dediği için de cevabımız B şıkkı. 10. soruya baktığımızda bir topraklama olayının faydalarından bahsediyor. Topraklama, elektrik ile çalışan cihazların elektrik kaçağı tehlikesine karşı kaçak elektriğin bir iletkene toprağa verilmesini sağlar. Yani elektrikli eşyalarımızın korunmasını sağlar. Şimşek ve yıldırım sonucu oluşan aşırı elektrik yüklerinin paratoner, yani binalarımızın başına dikilen çubuk sayesinde toprağa aktarılması da bir topraklama olayıdır. Yukarıdaki verilen bilgilerden yola çıkarak topraklama ile ilgili bilgilerden hangileri doğrudur? İnsan hayatı ve cihazların kullanım ömrü tehlikeye atmamak için elektrik kaçağı riskine karşı topraklama yapılmalıdır. Evet, doğru. Günlük hayatta, teknolojide ve daha birçok alanda topraklamadan faydalanılır. Evet, paratoner gibi. Topraklama ile tüm yük cinsleri toprağa karışır. Hayır, artı yükler toprağa akmaz. Artı yükler akışkan değildir. Eksi yükler akışkandır. Cevabımız 1 ve 2 Bursa. 11. sorumuza baktığımızda bir boya yapılıyor metal yüzeylere. Boyanın bu cihaza her yerine eşit dağılması için elektriklenmeden faydalanılıyor. Yani bir tarafı kalın olup bir tarafı ince boyalı olmuyor. Arabaların boyanmasında da bu şekilde. Fotokopi kağıdının, tonerin boya yazılar üzerine dağılması da bu şekilde oluyor. Yazıyla işte kağıt zıt yüklendiriliyor ve yazının Toner tozunu çekmesi sağlanıyor bu şekilde. Aynı şekilde buzdolabının metal yüzeyiyle boya zıt yüklendiriliyor ve bu şekilde boya yüzeye yapışıyor. Boya tanecikleri de birbirleriyle aynı yükle yüklendiriliyor ki birbirini ittirerek her yere dağılması sağlanıyor. Bu teknoloji günümüzde çok kullanılıyor. Buna göre yukarıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Aynı ve farklı elektrik yüküne sahip cisimler arasında etkileşim farklıdır. Tabii ki aynılar birbirini iterken zıtlar birbirini çeker diyoruz. Boya taneciklerinin tüm yüzeye eşit dağılmasının sebebi aynı cins yüklerle yüklü olmasıdır. Evet. Fotokopi makinesi çalışması da bu yön çalışma şekline benzer. Evet. Cisimler arasında mutlaka itme ya da çekme. Hayır. Cisimlerimiz nötr nötrse itme ya da çekme olmayabilir. Yanlış cevabımız Denizli. 12. sorumuz yine bir yüklü cismin bir küreye, bir cisme yaklaştırdığında ya da dokunduğunda hangi pozisyonları alacağıyla alakalı bir soru. Pozitif yüklü L nötr bir K cismine, yani nötr dediğimiz yüksüz değil çocuklar, yükleri eşit, yük dengesi eşit olan bir cisim. Buna biz fazladan yükü yok. Fazladan, buna yüksüz diyoruz. Yani yüksüz demek fazladan yükü yok. Yani bu nasıl, bunlar aslında artı yüklü ama bunun içerisinde bu L'de bir de eşitleri var. Bunları saymıyoruz. Artı yüklerin eşit olduğundan bahsediyoruz. Sorumuza baktığımızda K cismi L cismine yaklaştırılıyormuş. Yani L cismi K küresine yaklaştırılıyormuş. Bu işlem sırasında K küresi için diyor. K küresi L çubuğuna doğru yaklaşır. Her zaman nötrler yüklü bir cisme yaklaşır. Dokundurmasak da yaklaşır. Doğru kabul ediyoruz. K küresi nötr olduğu için hareketsiz kalır. Hayır. Nötr herkesin yanına gider. Yani nötr nötre yaklaşmaz bir tek. Yani eğer bizim L'yi nötr olsaydı nötr nötre yaklaşmaz veya da çekmez diyecektik. Çekmenin etkisiyle K küresi L'ye dokunabilir. Evet, yüklü bir şekilde çekiyorsa dokunabilir. Sonra onun cismi onun yüküyle yüklenir. Artıyla yüklenmiş olur. Çünkü bunun içindeki nötrlük bozulur. Şu eksiler bunun yanına geçer dokundurduğumuzda. Bu da artı yükle yüklendiği için sonra iter. Önce dokunur, sonra itebilir. Bunu doğru kabul ediyoruz. K küresi L'ye dokunmadığı sürece yük dengeleri korunur. Dokunmadıktan sonra yine bu nötr olmaya devam eder. Bu yine artı yükünü korur. Bunu da doğru kabul ediyoruz.
Ada, Asya ve Azra doğru söylemiş. Cevabımız D şıkkı. 13. sorumuz asit baz sorusu. Asitlerin 0-7 aralığında, bazların 7-14 arasında, nötrlerin de 7 olduğundan bahsediyor sorumuz. pH sıralaması X büyük, Z büyük, Y diyorsa burada hemen hataya düşmeyin. X hemen asit demeyin. Büyük pH'lı değer 7-14 aralığındaki bazdır. Sonra en küçük asittir. Bunların birinin asit, birinin baz, birinin tuz olduğunu biliyormuşuz. O yüzden de geriye nötrümüz kalıyor, Z'miz. X çözeltisi, bakıyoruz X baz, iyi ileten, elektriği ileten ve NaOH ile tepkime veren bir. Bakıyoruz baz bazının tepkime vermez. Bunu yanlış kabul ediyoruz. Y çözeltisi elektriği iyi ileten, bakıyoruz Y, evet iyi iletebilir. HCl ile tepkime vermeyen, bak vermeyen diyor. Çünkü asit HCl ile tepkime vermez. Bunu doğru kabul ediyoruz. Z çözeltisi nötr. Elektriği iyi ileten ama nötr dediğimiz tuzlu su. Çözelti dediği için iyi iletir tuzlu su. NaOH ve HCl ile tepkime vermeyen, tabii ki nötrler asit ve bazlarına tepkime vermez. Bunu da doğru kabul ediyoruz. Arzu ve Akın doğru söylemiş. Cevabımız C şıkkı. 14. sorumuz yine yaklaştırma veya da dokunma ile elektriklenmede bir topraklama olayımız da var burada. Bakıyoruz sorumuza. Şekildeki nötr Y cismine, başlangıçta nötr yani artıları ve eksileri eşit. X cismi yaklaştırıldığında Y cisminden toprağa eksi yükü akışı oluyormuş. O yüzden X cismimizin biz hemen eksi yükle olduğunu gözlemliyoruz. Çünkü yaklaştırma olayında aynı yükler birbirini iteceği için Y küresinden toprağa eksi yük kaçışı olmuş. Buradan X cisminin başlangıçtaki yükünü tahmin ettiriyor bize. Nötr asla böyle bir olay yaptıramaz. Artı yük de olamaz. Kendine çeker eksileri. Toprağa kaçıran yükümüz ikinci öncülümüzde eksi yük. Cevabımız Bursa. 15. sorumuz basit makinelerde özellikleriyle alakalı eşleştirme olayı. Hemen eşleştirmemizi yapalım. Kuvvetten kazanç sağlanır. Bakıyoruz. Cımbızda veya da sabit makarada kuvvetten kazanç yok. Kuvvetten kazancımız eğik düzlemde olur. İş kolaylığı sağlar. Bunların hepsi iş kolaylığı sağlar. Onu sona bırakalım. Yoldan kazanç vardır. Yoldan kazanç varsa o zaman kuvvetten kayıp vardır. O yüzden olay bundan ibaret. Tek taraflı kaldıraçta.
Bunu en üstte yapıyoruz. O zaman iş kolaylığı sağlar da buna kalıyor. Bunu sağlayan şıkkımız A şıkkı. Cevabımız A diyoruz. 16. sorumuza baktığımızda azot döngüsüyle alakalı bir soru. Azot döngüsünün sıralamasını soruyor sorumuz bize. Öncelikle azot bağlayıcı bakteriler havadan gelen şimşek ve yıldırım olaylarıyla toprağa bir azot bağlayıcı bakterilerin bağlaması gerekiyor. Birinci öncülümüz ilk sırada. Sonra bu çürüme sonucu azotlu bileşik oluşumu, bir azot bileşiğinin içerisine katılması lazım bu azotun. İkinci olarak bunu kabul ediyoruz. Sonra o bileşikteki azotu ayrıştırıcı bakterilerin faaliyetiyle bitkiye ya da azot bitkilerine aktarılması gerekiyor. O yüzden 1, 3 ve 2 olarak sıralamış oluyoruz. Cevabımız B şıkkı. 17. sorumuza baktığımızda karbon döngüsünün üretici ve tüketiciler üzerindeki ve yanma olaylarındaki sıralamasını soruyor. X, Y, Z olaylarını soruyor bize. Bakıyoruz, fosil yakıtlardan çıkan karbon bu yanma sonucu çıkmıştır. Bir kere X'in yanma olduğundan bahsedebiliriz. Buradaki de canlıların hem üreticilerden hem de hayvanlardan çıkan bir karbon. Bu da solunum olduğunu görüyoruz. Atmosferdeki karbonu da bu da fotosentez olarak görüyoruz. O zaman X'e yanma diyeceğiz. Y'ye fotosentez diyeceğiz. Z'ye de solunum diyeceğiz. Cevabımız D şıkkı olarak görüyoruz. 18. sorumuz bir deney sorusu. Sıcaklık değişiminin dirençlere bağlı veya da pile bağlı olduğunu deneyini yapıyorlar. Ege'ye bakıyoruz. Yaptığı deneyde bağımsız değişken devrenin direnci, yani değiştirdiğimiz şey devrenin direnci olacak. O yüzden 1 ile 2 ya da 1 ile 3'ü alacağız. Ama her şey eşit olabilmesi için 1 ile 3'ü alabiliriz Ege'ninki de. Çünkü 2 pil, 2 pil olması lazım. Ve dirençler de farklı olması lazım bağımsız değişken olabilmesi için. Ege'nin deneyinin buradan 1 ile 3 olduğunu görebiliyoruz. Diğerine de zaten bakacak olursak Deniz yaptığı deneyde bağımsız değişken devreden geçen akım, yani pil sayısı. O zaman da 2 ve 3'ün pil sayısını farklı olduğunu görebiliriz. Çünkü diğer her şey eşit oluyor. Buradan Ege'ninki de 2 ve 3, Deniz'inki. Cevabımız C şıkkı olarak buradan anlıyoruz.
19. sorumuz, sürdürülebilir kalkınmada bazı hedefler verilmiş. Bu hedeflerin sosyal, çevresel ve ekonomik olanlarını eşleştirelim. Bütçe tasarrufu diyorsa ekonomik, eğitim diyorsa her zaman gibi sosyal, yani sosyal bir olaydır eğitim. Doğal kaynakların kullanımı diyorsa da çevre diyoruz. O yüzden üçgen eğitim olacak. Ekonomik olacak üçgen. Ekonomik. Bakıyoruz. Bunlar gitti. Eğitim sosyal olacak. Sosyal olan da yuvarlak. Evet. Bakıyoruz. Cevabımız buradan B şıkkı. Evet, 20. soru ve son sorumuz. Dünyanın eksen eğikliği ile alakalı bir soru. Eksen eğikliği olmasaydı ne olurdu diyor sorumuz. Olmasaydı ne olurdu? Öncüllerimize bakalım. Dünya üzerinde farklı konumlara düşen ışık miktarı yıl boyunca değişmezdi. Evet. İkinci sorumuza bak, öncülümüze bakıyoruz. Dünyanın her konumda o yere özel değişmeyen mevsim olurdu. Evet, her zaman yaz ya da her zaman kış olurdu. Üçüncü öncülümüze bakıyoruz. Üçüncü öncülümüzde de kuzey ve güney yarım kürelerde aynı anda farklı sıcaklık değerli. Hayır, her yeri eşit olacağı için, eğiklik olmayacağı için farklı olmazdı. Cevabımız 1 ve 2 Bursa. Evet sevgili öğrenciler, 9. denememiz burada bitti. 10. denemede görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum.